Yıl dönümüyle anılıyor? Buradaki süreçte neler yaşandı? Baküller kendi özgürlük mücadeleleri için nasıl emek verdi ve ortaya neler çıktı? Bütün bunları konuşacağız. Azerbaycanlı gazeteci Sayın Turan Adalet canlı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz.
Merhabalar Bengü Hanım, hoş bulduk.
20 Ocak Azerbaycan için, kardeş ülkemiz için oldukça önemli bir tarih. Kara Ocak olarak anılan o cumartesiyi pazara bağlayan gece yaşananlar nasıl gelişti? Siz neler aktarırsınız o süreçle ilgili?
Doğru söylediniz Bengü Hanım. 1990 senesinin 19'dan 20'sine geçen gece 20 Ocak Azerbaycan'da kanlı yanvar diye tanımlanıyor. O dönemde gerçekten Bakü bir katliama maruz kaldı. Hiçbir haberde bulunulmadan Sovyetler ordusunun Bakü'ye girişi, Bakü'ye farklı bölgelerden girişi, ondan sonra Azerbaycan'ın farklı illerinden Neftçala ve Lenkeran'dan girerek sivil insanları katletti ve o tarihten artık 35 sene geçiyor ve Azerbaycan'da bugün matem günü, ulusal yas günü diye geçiyor. Azerbaycan halkı artık 35 senedir bugünü yas olarak tanımlıyor. Şehitler hiyabanına gidiyor. 20 Ocak şehitlerinin mezarlarını ziyaret ediyor. Böyle tanımlayacağım. Yani 20 Ocak'la ilgili destanlar yazıldı. Ondan sonra şiirler yazıldı, filmler çekildi, belgeseller yazıldı. Dünyada bunun bir feci olay gibi, katliam gibi, Azerbaycan Türklerine karşı soykırım gibi tanınması için Azerbaycan devleti ve hükümeti büyük mücadele verdi ve vermekte.
Hı hı.
O dönemlerde zaten Sovyetler döneminin artık Baltik yanı ülkeler ve Doğu Avrupa'da çöküşü başlamıştı ve Güney Kafkasya'da da Azerbaycan'da ilk çöküşü başladı. Doğu Avrupa'da ve Batı Baltik yanı ülkelerde çok sakince bu süreç gerçekleşti. Ama Güney Kafkasya'da zaten burada Gürcistan, Ermenistan ve diğer devletler geçmiş Sovyetlerin terkibinde tanımlanan bir devletlerdi. 70 sene biz Sovyetlerin istilası altında, yönetimi altında yönetildik. Artık Sovyetlerin zaten parçalanma, tükenme, bitme bir dönemiydi. Ve Azerbaycan halkı Çar Rusyası'ndan sonra uzun zaman Çar Rusyası'nın istilasına maruz kaldı, yönetimi altında kaldı. Kendi milliliğinden koparılmaya çalışıldı. Stalin döneminde bizim kimliklerimizde eski ninelerimizin, dedelerimizin kimliğine bakınca orada Azerbaycan Türk'ü diye bizi yazarlardı. Yani Azerbaycan Türk'ü diye tanımlanırdı. Ondan sonra Stalin döneminde bizim kimliklerde, pasaportlarda Türk kelimesi aradan kaldırıldı. İnsanları milli kimliğinden ayırmak, insanları kendi örfüne, kendi adetine, kültürüne yani Unutturmak için bayağı çaba sarf edildi. Çar Rusyası'ndan Sovyet dönemlerine kadar.
Hı hı.
70 sene Sovyet bizi yönetti, istila etti, Türklüğümüzden koparmaya çalıştı, milli mefkuremizden, istiklalimizden, ondan sonra örfümüzden, adetimizden yani koparmaya çalıştı.
Evet.
Ama artık halk bunalmıştı. Kendi kimliğine dönmek, kendi adetlerini, kendi bayramlarını kutlamak, kendi yaslarını, kendi ondan sonra matemlerini kutlamak istiyor. Sovyetlerden hep bir tepki, hep bir tepki ve Ermeni kartını kullanarak Azerbaycan'ı sık boğaz etmeye çalıştılar.
Hı hı.
Bunalan Azerbaycan, Sovyetlerin çöküşü döneminde ayaklandı. Kendi kimliğine dönmek, kendi bağımsızlığını talep etti. Zaten artık halk arasında bu yavaştan başlatılmıştı. Ve bunu gören Gorbaçov, Sovyet Komünist Partisi Genel Sekreteri Mihail Gorbaçov ve Savunma Bakanı Dimitri Yazov, Azerbaycan'ın bağımsızlık hareketini kırmak, Azerbaycan hükümetinin Sovyetlerden ayrılmasına karşı çıkmak için geceyle o 1900 senesinin 19 Ocak'tan 20 Ocak'a geçen gece 26 bin Sovyet ordusu Bakü'ye saldırdı.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra bizim Azerbaycan'ın iki ili, yani bu planlı şekilde yapılmış bir şey. Yani Azerbaycan haritasına bakarsan farklı yerlerden saldırıldı. Tek Bakü'yle bu yetinmediler. Bir de bizim Neftçala ve Lenkeran denen ilimizden de saldırdılar.
Turan Hanım, saldırı planlıydı ama Azerbaycan'dan, Bakü'den de çok ciddi, çok özgürlük direnişi geldi ve bu da pek çok şeyin çözülmesini sağladı esasında.
Kendiler yani evet.
Planlayamadıkları şey oradaki o özgürlük mücadelesi, direnişiydi, öyle değil mi? Bunun sonucunda, oradaki o saldırılar sonucundaki yerel halkın özgürlük mücadelesiyle, dik duruşuyla beraber neler yaşandı?
Öncelikle ben onu da izleyicilerimize bir not düşeyim. O saldırılar zamanında kendileri olağanüstü rejim ilan olunduğunu söylemiş ama halka bu beyan edilmedi. Halk bilmedi yani neden yoksa o vakitlerde halk dışarılara çıksın ki, işe giden kim, okula giden kim, kendi işleriyle uğraşan kim, hiç kimse öyle bir şey olacağını önceden haber verilmedi. Hiç kimsenin yani habersiz olarak insanlar bağımsızlık mücadelesini sürdürüyor ama bunu sakin şekilde, yani hiç ciddi protestolar, kavgalar olmadan, yani çok planlı şekilde geceyle girilmesi ona hesaplanmış.
Hı hı.
Saldırılarda maalesef 147 sivil kişi, aralarında çocuk ve kadınların olması şartıyla hayatını kaybetti. 700'den fazla kişi yaralandı. Ondan sonra çok sayıda kişi gözaltına alındı, hapis tutuldu. Neden? Bunlar mücadele, bağımsızlık mücadelesi istiyor.
Hı hı.
Dediğiniz gibi ancak o mücadele, evet bugün bizim için hüzün günü, bizim için matem günü, bizim için ulusal yas günü ama Sovyetlerin çöküşü, Azerbaycan'ın bağımsızlığın başlangıcı o dönemde, o tarihte yani kendisini belirtti. Bir tohum o zaman da sepildi yani toprağa, bir düşünün.
O vakitte artık halk daha da güçlendi. Halk daha da böyle mücadeleci oldu. Sovyetler kırıldı. Azerbaycan'ın bağımsızlığa yolu açıldı. Kendini ispat etmiş oldu ve diğer ülkelere de Bengü Hanım, evet çok özür dilerim, diğer ülkelere de bu bir örnek oldu yani Güney Kafkasya'da.
Tam. Hı hı.
Yani bağımsızlığı Azerbaycan Türkleri kırdı.
Evet.
Yani onu demeye çalışıyorum.
Evet.
Evet, buyurun.
Tam bu noktada Karabağ Zaferi'ni sormak isterim. Burada Türkiye, Rusya ve Azerbaycan işbirliği bu süreci nasıl etkiledi?
Evet.
20 Ocak'la başlayan süreç ve bu ülkeler arasındaki işbirliği, kardeş ülkeyle Rusya ile yapılan işbirliğinin Karabağ Zaferi'ni nasıl getirdiğine dair yorumlarınızı da merak ediyorum.
Evet. Evet, çok iyi bir soru. Yani o zamandan bu zamana neler değişti? Yani onu söyleyeyim, sizin konuya, sorunuza cevap vereceğim. Mesela o zamanlarda biz şimdi bile kanlı ocak, katliamlar, bu kadar kişinin katledilmesi, katledilenlerin içerisindeki Azerbaycan Türkleri olmadı, farklı milletlerden Ruslar bile oldu. Yani Azerbaycan vatandaşı olan Ruslar bile oldu, Rus çocuklar bile oldu. Yani gözü dönmüş 26 bin Sovyet ordusu içerilerinde gaddar Ermenilerin olması şartıyla zaten o dönemlerde sanki Ermenilerin kurtarılması için o zamanlar Karabağ olayları başlamıştı Karabağ'da. Bir taraftan da bağımsızlık Bakü'de süreci meydana gelmiş.
Hı hı.
Yani sanki Azerbaycanlılardan Bakü'de yaşayan Ermenileri korumak için gelmişlermiş gibi bir Sovyet böyle bir plan düzenledi ama tam farklı bir düzendi. Yani burada da Ermeni kartı kullanıldı. Artık 35 sene geçti. O yani artık zaman zaman Azerbaycan bağımsızlığını ilan etti. Bağımsızlığını ilan ettikten sonra 20 Ocak'tan sonra zaten Hocalı soykırımı yaşandı. Türlü türlü olaylar, Karabağ'ın zamanla işgali, böyle prosedürler yaşandı ve en son Azerbaycan güçlendi.
Hı hı.
Dünyada kendini ispat etti. Adalet yoluyla kendi topraklarını Azerbaycan'ın yani bir hissesi olan Karabağ'ı kurtardı. Dediğiniz gibi Karabağ zaferi büyük zafer.
Hı hı.
Zaten Türkiye'nin hep manevi desteğini gördük. Zamanında bizi işgale maruz koymuş Rusya, Sovyetler dönemi. Zaten onlar sonra Gorbaçov Almanya vatandaşlığı aldı, itiraf etmiş oldu. Yanlış bir Bakü'ye saldırıda bulunmakla, insanları katletmekle yanlış bir plan yaptıklarını itiraf etti. Ama o itiraf hiçbir ifade etmiyor, hiçbir gerçeği ifade etmiyor. Zaten onun sekreteri olsun, ondan sonra diğer destekleyiciler olsun, onlar da artık Gorbaçov kendilerinin pişman ve plansız bir adım attıklarını ve Azerbaycan halkı karşısında büyük bir yani mağdur duruma düştüklerini söylediler. Ama zaman geçti. Sizin sorunuz çok güzel soru. Bir düşünün, zaman geçti. Artık Rusya bile tüm konuşmalarında Karabağ'ın Azerbaycan toprağı olduğu, tarihi Azerbaycan toprağı olduğunu defalarca ifade etti.
Hı hı.
Ve o süreç başlatıldı. Azerbaycan kendi gücüyle uluslararası hukuka dayanarak toprağını işgalden kurtardırdı ve tamamen bağımsız olduk. O zaman içerisinde son olaylarda Rusya da zaten barış güçlerini Karabağ'dan çekti. Yani bu da o demekti ki zamanında Ermenilerin de o eli olmuş, şimdiki Rusya geçmiş Sovyetlerin bir yani devamı olarak o zamandan pişmanlık duyduğunu defalarca dile getirdi ve Azerbaycan'ın kendi topraklarını kurtardığı zamanlarda Azerbaycan'a sözel olarak destekte bulunduğunu ifade etti.
Evet.
Zaten biz en baştan beri destek gördük kardeş ülkemizden. Karabağ'da baş veren olaylar olsun, 20 Ocak olsun, Hocalı katliamı olsun, Türkiye'den gelen bizim muhabir arkadaşlarımız eskiden doğruları, tüm yaşananları, meydana gelenleri yansıttı.
Hı hı.
Türkiye televizyonlarında olsun, ondan sonra haber siteleri olsun, uluslararası televizyon kanallarında olsun. Zaten onların sayesinde de biz gerçekleri dünyaya ister 20 Ocak tarihinden sonra ister Hocalı görmüş olduk, göstermiş oldular.
Duyurun. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Elbette kardeş ülke iyi günde dost, kötü günde her zaman bir aradayız. Çok teşekkür ediyorum Turan Hanım, sağ olunuz.
Ben teşekkür ediyorum dikkat ayırdığınız için, Ulusal TV'de Azerbaycan'la alakalı konulara yer verdiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.